Herkese merhaba. Dizinin bu bölümü Canan için oldukça kötü geçmeye başlayacak. Seher Canan'dan hesap soracak. Canan da yaşanan her şeyi yalanlamaya başlayacak. Seher Canan'a hesap sormaya başlayınca Canan yaşananlar karşısında şok olmaya başlayacak. Canan ilk başta anlam veremiyormuş gibi davranmaya başlayacak. Seher'e kızım sen neden bahsediyorsun, hiçbir şey anlamıyorum diyecek. Seher yaşanan her şeyi Canan'a açıklayacak. Neden Yaman'ı zehirledin, bizden ne istiyorsun diyecek. Yılan Canan kesinlikle bu suçlamaları kabul etmeyecek. Hatta yalanlamaya başlayacak. Sen yanlış anlamışsın Seher kızım diyecek. Seher Canan'ın söylemiş olduğu yalanlara inanmasın diyenler videoyu beğensin. Her beğeni Seher'imize bir akıl olsun. Seher biraz olsun şüpheye düşebilir ama yine de Canan'dan şüphelenmeye kesinlikle devam edecek. Seher bundan sonra bu durumu Yaman'a nasıl açıklayabileceğini düşünmeye başlayacak. Çünkü Seher için bu çok zor olacak. Annesinin Yaman'ı zehirlediğini söyleyebilecek cesareti ilk başta kendinden bulamayacak. Çünkü Canan'ın o konağa gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de Seher'di. Bu yüzden bu durum Seher'i korkutacak ama Seher yine de Yaman'dan bir şey gizlemeyecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.